Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi gruba has bir analiz yapayım istedim. Dün endekste düşüş beklenmedi. Tabii bizdeki düşüşü beklememin iki sebebi var. Vardı. Bir teknik yapı. Bakın süper trendin olduğu bölge. Genelde bu tip yapılarda dikkatinizi şuna çekeceğim. Bakın süper trendin olduğu bölgeye vuruyor yukarı ve ondan sonra ne yapacak? Bunun en iyi göstergesi geçmiş hareketlerde. Geçmiş hareketlerde bakın şurada süper olduğu bölgeye vurdu, üstüne attı. Ondan sonra aşağı bölgeye kadar bir geri çekilme oldu. Bu tabii yükseliş trendinde böyleydi. Daha sonraki bakın buradaki hareket normal görüntü itibariyle söyleyelim. Budur. Onun örneği var mı? Bakın onun örneği de şurada. Trende vurdu. Geri çekildi. Buraya kadar. Süper trendine vurdu. Fakat üstüne atamadı. Yani vurdu. Bir miktar attı. Ondan sonra sert bir şekilde geri çekilme oldu. Başka örnek var mı geçmişte? Bakın bir de şurada var. Tabii bu tepe bölge olduğu için bunlar. Bakın. Gitti, vurdu, üstüne attı ve çok sert bir geri çekilme oldu. Evet. Daha fazla gitmiyor ileriye doğru, geriye doğru gitmeyeceğim. Neticede şöyle bir yorum yaptım. Bir risk var arkadaşlar. Risk, az önce gösterdiğim gerekçeleri de görüyorsunuz. Buranın omuz baş olur, omuz baş omuz olma ihtimali var. Dolayısıyla eğer burada kırılım gerçekleşirse geleceğimiz yer burası ve burası. Peki burası niye burası? Çünkü bakın şurada bir kama hedefi var. Minimum bin yüz kırk bölgesi, yani bulunduğu bin yüz altmış bölgesinden ki biz bin yüz altmış altmış beş bölgesini altmışı hedeflemiştik. Yani süper trende kafa atıp buradan geri dönmesi gerekiyordu. bin yüz altmış bin yüz kırka geldiğinde yaklaşık yüzde iki geri çekilme söz konusu olacaktı. Diğeri de sadece bu değil. Bakın şu yapıdan kaynaklı. Bu yapı çünkü elinde sonunda bu şekilde kırılır. bin yüz bölgesi, yani yaklaşık yüzde beşlik bir düşüş olması gerekirdi. Fakat günün tepesinde kapatmak istediler ve günün tepesinde kapa-, kapattılar. Ki yurt dışını da e, ikinci gerekçe. Şimdi bunu anladınız herhalde niye e, buradan geri çekilmesi ihtimalinin olduğunu, ama geri çekilmedi. Onu belirtelim. Yani neticede geri çekilmedi. Ama geri çekilmesi gerekiyordu. Bunun geri çekilip çekilmeyeceği pazartesi belli olur. Pazartesi, salı e, buradan burayı kıracaklar mı yoksa e, yükseliş trendine devam mı edecekler? Eğer yükseliş trendine devam ederlerse onun cevabını da verelim. bin yüz seksen bölgesi Düzeltiyorum. bin yüz yetmiş sekiz. Fake olarak biraz üstüne atsa bin yüz seksen bölgesine gider. Ben oranın geçileceğini düşünmüyorum. Bakın şurada çok güçlü bir direnç var. bin yüz seksen bölgesi, yani yaklaşık yüzde bir buçukluk bin yüz altmış beş, bin yüz yetmiş beş. Tam burası bin yüz yetmiş beş. Fake olarak belki yarım gider. yetmiş beş gitse yaklaşık yüzde bir. yüzde bir bir potansiyel var. Peki yüzde bir potansiyel olduktan sonra ne olur arkadaşlar? Burası geçilirse uçar. <laughs> Yani bin iki yüze gider. Ama ben dediğim gibi, yani bakın şuradaki kanalın güçlülüğüne, dirence, dirençli bölgelere, tepe bölgelere çok yakın olduğumuzu görüyorum. Şu kısımda yüzde bir, sadece yüzde bir, yüzde ikilik bir mesafe görüyorum maksimum. Ondan sonraki süreçte şu alt kanala gelmesi gerekir arkadaşlar. Tabii önce eğer trendde tutmak isterlerse şuraya gelir. Hop buraya gelir. Kendilerini tabii dün e, burayı YouTube'da analiz ederken yani yukarı alma ihtimalleri vardı, yani buraya kadar vardı. Onu mu gerçekleştiriyorlar? Biraz onu yapıyorlar gibi. Ama dediğim gibi bakın tüm hareketlerde sadece trend dönüşlerinde e, ama orada da geri çekilme var. Yani süper trende vurup geri çekiliyor. Bu, bu yeni karşılaştığımız bir şey değil. Yani şurada niye geri çekilme derseniz burası daha trendin başıydı. Burada da çünkü süper trende vurdu. Bunun gibi değil dikkat ettiyseniz gösterge. Ve bu gösterge yeni trend başlamayacaksa eğer, yani güçlü bir alım gelirse ancak değişebilir. Aksi takdirde genelde bu gösterge kırılım aşağı doğru olur arkadaşlar. Yani herhalde ne demek istediğim anlaşıldı. Yukarıya gitse bile kırılım aşağı doğru olması gerekir diye biz belirtelim. Yani burada hala bu risk devam ediyor. Peki biraz sonra S and P'yi de analiz edeceğim, öyle mi değil mi diye. Peki bu durumda ne yapılabilir? Yani yüzde bir, yüzde iki bir, bir potansiyel var. Daha yukarı gidersiniz zaman gidebilir mi? Yukarı bin iki yüz, bin iki yüz yirmi bölgesi hedef mi? Ben oraları yine hedef olarak görüyorum. Yani bin yüz yetmiş bin yüz seksen bölgesi normalde bizim buradan itibaren e, ifade ettiğimiz bölgeydi. bin iki yüz bölgesi de hedef ama orası için biraz açılı geri gelmesi ve ondan sonra denemesi mantıklı görürüm. En azından şuradaki trend bölgesine kadar bir geri çekilme ve ondan sonra bu hareketi yaparsa açısal anlamda zaman kazanmış olur e, diye ifade edeyim. Benim normal beklentim bu. Peki ikinci senaryo ne olur? İkinci senaryo piyasayı artık almaya karar verirler. Dolar sert bir şekilde geri çekilir. Piyasaya para girmeye başlar. Haberler çok çok iyi olur. Her şey güllük gülistanlık olur ve piyasa bir anda rally yapmaya başlar. Ve siz malsız kalmamanız lazım. Eğer ki öyle bir rally olacak olursa direnç mirenç hak getire diyelim. Şu bölgeleri pas geçer.
İşte hızla yukarıya doğru gider. bin iki yüz bin iki yüz yirmi bölgesine kadar yaklaşık yüzde dört yüzde beşlik potansiyel hedefini çok kısa sürede bu direnci de geçerek gelir. O zaman arkadaşlar kısa stoplu, eğer böyle bir senaryo gerçekleşecek olursa kısa stoplu mal almanız gerekir. O tip bir durumda ki malsız kalmayasınız diyelim. Benim ne yapacağımı soruyorsanız potansiyel tahta görürsem girerim. O da iki gün beklerim. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Yani bu hafta ben girmem yani öyle söyleyeyim. Yani Perşembe, Cuma belki. Eğer ki o dediğim potansiyel yükselişi görecek olursam, ama görmesem de bakın şimdi bir şey daha sizin dikkatinize sunalım. Burada tabii günlük trendlerimiz var. Bakın şimdi. Şimdi bu bölgeyi nasıl geçecek diye bakıyorsunuz. Yani bu öyle şöyle bir düşen hat var. Yüksek ihtimalle burası hedefleniyor. Hedef bölge burası bakın. Buraya kafa atıp döner. Neresi bu? bin yüz seksen bölgesi. Yani bu bölgeyi geçecek baba yiğit var mı endekste bakın bir. Yani hedef olarak şurası. bin yüz seksen. Yani gidebileceğimiz herhalde gideceğimiz yer burası gibi görünüyor. Bakın daha önce de oraya değdi, geri geldi, bir daha değdi. Üç kere denedi ve ondan sonra sert bir şekilde düştü. Yüksek ihtimalle hızlan bu haberlerle bir iki gün içerisinde bakın şuraya kafa atar ve ondan sonra bu düşüşü gerçekleştirir arkadaşlar. Yani bu nasıl olur? Yani şurada bakın dikkat ediyor musunuz? Oyalandı, oyalandı. Yani yeni alım için şu, şuranın geçilmesi beklenmesi lazım. Ve düzeltme, bana göre düzeltme beklenmesi lazım. Aksi takdirde çok zor. Yani bu yapı aslında şöyle olur bakın. Şöyle şuna benzer bir yapı olması lazım. Biraz geri çekilip eğer geçecekse de böyle çekilmesi lazım. Benim niye tepeye yakın olduğumuzu anlatıyorum. E, tercih sizin. İster buradan mal alın. yüzde bir, yüzde iki hedefleyin. İsterseniz şurayı geçilmesini bekleyin. bin yüz seksen bölgesini, yani şu bölgeyi kıracak ki kıracağını da düşünmüyorum. Ama çok güçlü bir alım ancak kırılabilir. Kıracak ve ondan sonra geri çekilip burada tutunacak ve e, endekste rally başlayacak. Bu senaryoda böyle. Tabii benim senaryomda dediğim gibi bu yok. Peki yani açık açık neyle, hangi riskle karşılaştığınızı e, göstermiş olduk. Bir örnekte şöyle yapayım, bu kalsın burada.
Yani bana bu anlamda sitem etmeyin. Benim görevim, bakın üçgeni oluşturacağız. Şu yapıyı görüyor musunuz? Niye yüzde birden yararlanamadık? Ben size şunu söyledim. Ben riski sevmem. Riskten kaçarım. Ee, çoğunlukla risk görürsem ben e, orada durmam dedim. Neticede çok az bir e, elimde vadelilerden yok mesela. Çok az bir malla duruyorum. Bakın benim bana göre hedef bin yüz on bölgesi. Er veya geç bu bölgenin olması lazım. Ben şimdi bir teknikçi olarak diyelim. Yani ben o bölgeyi görünce yukarıda yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç, aşağıda bakın daha sert bir kırılım ki endeks düşmeye başladığı zaman çıkmayan tahta bile olsa onları bile veriyorlar aşağıya arkadaşlar. Yani mesela e, örnek olsun diye söyleyeyim. İşte bir Halkbank beşte, beş on beşte, beş yirmi arasında tak, çakılı kaldı. Endeks bir düşsün, Halkbank'ı dört altmışa kadar, yani neredeyse yüzde ona kadar e, verirler. Verme, veriyorlar yani böyle bir ihtimal oluyor. Halkbank örneğinden çıktım, e, yola çıkarak söylüyorum. O yüzden şimdi bu düşüş öncesi alabildikleri kadar biraz yukarı çekmeye çalışacaklardır bu dipteki tahtaları. Ki ondan sonraki bu ara düş, bu düşüşte e, ve o düşüşte biraz daha tahtaların işte dik durmasını sağlamak için bunu yaparlar. Şimdi diğer bir S and P, bakın bunu herhalde anladınız. Benim risk diye belirttim ama almak isteyen de isteyen alır zaten. Ben kimseye alın ya da satın demem. Ben kendi yaptığım işlemi söylüyorum. Ben risk görüyorum. Siz de uyarıyorum dedim. E, endekste o şu bölgenin riskli olduğunu söylüyorum dedim. Bu analizim benim kolay kolay değişmez. Arkadaşlar soruyor oyuna gireceğim mi diye. Yani ben dediğim gibi elimdekilerle yetinirim. Çok az bir mal, işte yüzde yirmi civarında. yüzde seksen dışarıdayım. Elimdekilerle yetinirim. Yani zaten aldığımız kar yani. Neticede kaybettiğim ne diye baktığımda kardan kayıp söz konusu yüzde bir, bir buçuk alttan mal vermiş oldum. Yüzde yarım neyse zaten açtığında yüzde birdi bugün. Yüzde yarım, yüzde bir alttan mal vermiş oldum. Yüzde birin bir anlamda çok da bir önemi yok. Çünkü, çünkü bu hafta içerisinde zaten çok tahta yüzde ellilere varan işte Polho, Beyaz, Flap, Ostim, Shock Market, yani bu tip tahtalar çok ciddi prim yaptı. Hatta Adese bile son gün yüzde ona yakın prim yaptı. iki on maliyetim vardı benim. iki on, iki on iki, iki otuz beşe kadar gitti ve orada da çıktım. Yani onu da size söyledim. Neticede tüm tahtalarda yüzde birin bir ana tahtalardan yüzde bir eksi almışım. E, çok bir önemi yok. E, bakıldığında ben kümülatif olarak ciddi e, portföy anlamında kârdayım bu hafta. Neticede yüzde bir yukarı gitti, yüzde iki yukarı gitti. Buna takılmamak lazım. Ha, e, ama dediğim gibi pazartesi günü pozitif görmek isteyen arkadaşlar onların e, istediklerini yapabilirler. Yani durum bu.
Ben bunu gördüm, bunu gördüğüm için endekste yokum. Girmem arkadaşlar. Yani girmek de istemiyorum bakın. Şurayı tekrar söyleyeyim. Şurası geçilmeden, bin yüz seksen bölgesi geçilmeden ben daha bu vaziyete girmem. Aslında en, bizim endeksten daha ziyade ben yurt dışına takıldım. Yurt dışındaki durumu da şöyle izah edeyim size. Orası da bu arada zirvede kapandı. Vadeli, vadeli kısmı üç bin dört yüz yetmiş beş bölgesinden kapandı. Bakın günlükte orası. Orası da aynı şekilde süper trendine vurdu, kırdı. Bakın süper trendine vurdu, kırdı. Şu buraya bakın. Tekrar geri çekiliyor. Şimdi beklentim aynen şuradaki senaryonun gerçekleşmesi. Nereye kadar geri çekiliyor? Ortalamaya kadar. Süper trendinin üstünde bir gün bile, bakın bir gün, sadece bir gün kapanış yapıyor. Önce bir gün deliyor. İkinci gün kapanış yapıyor. Bir daha bakalım. Yani bir gün kapanış yapıyor. Şöyle bakın. Bir gün kapanış yapıyor ve iki gün düzeltme geliyor. Yani süper trendlerin böyle bir özelliği var. Bir örnek de şurada. Bakın bir, bir gün üstüne atıyor. İkinci gün pat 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 geri geliyor. Yani stop patlatıyorlar yani Türkçesi. Ki şu yapıda bakın günlük üstelik bu. Neyi andırıyor yani dikkat edin. E, neticede süper trendin üstüne attı gene. Bir daha şöyle yaklaştı. Bu günlük. Bu günlük yani süper trendlere vurulduğunda iki günlük bir sert satış geliyor. Ben size hatırlarsanız ses kaydında pazartesi ve salı S and P'de bir e, düşüş olması gerekiyor diye belirttim. Zirvede kapattı. Süper trendin zirvesinde. Bakın bir, bir sebep de şu. Yani böyle bir çıkış gördünüz mü daha önce diyeceğim. Bakın şu, şu çıkışı görüyor musunuz? Adamlar bunu bakın şu kanalı normalde kırdı. Bak şöyle kırdı. Sürekli onay alıyor. Onay ala ala, ala gidiyor. Ondan sonraki süreçte üç bin dört yüze kadar, şu bölgeye kadar gelmesi lazım. Yani bu kanalın, bakın şu kanalı görüyorsunuz. Bu kanal kırıldığında normalde hatta ta bu başladığı noktaya kadar gelmesi lazım. Mantıklı gelmiyor, farkındayım. Ama yapı bu. Yani yüzde seksen doksan normalde böyle olması lazım. Tuhaf ama ha şimdi gelmese ne zaman gelir derseniz bir ay içerisinde gelir belki. Ama neticede bu yapı üç bin, yani çok ciddi sert bir kırılımı gösteren bir yapı. Bu şekilde. Peki minimum ne olur? Hadi öyle olmasın da farklı ne olur? Değil. Farklı da şöyle olur. Yani dur öyle de bir trend atalım. Uzun bir video oldu ama sıkılmadan umarım izlersiniz. Evet, bu olur. Yani neticede yine buraya kadar gelmesi lazım. üç bin dört yüze kadar bir düzeltme yapması lazım. Bu ancak bu şekilde adam olur.
Yani bu gerekçemi birkaç şeyden söyledim. Bir tanesi süper trend dedim. İkincisi şuradaki çıkış. Üçüncüsü onay. Dördüncüsü bu yapı. Bu açılar. Beşincisi işte dediğim gibi çok bakın bir dirençte yatay direnç ben normalde kullanmam. Tam yatay direnç bölgesine denk geldik. üç bin dört yüz yetmiş ve neticede üç bin dört yüz yetmişin üstündeki hareketler arkadaşlar bu şekilde çok gergin bir piyasayı işaret eder ve kırılım e, sert olur. Yani Amerikan piyasalarının böyle bir özelliği var. Kırılım öncesi gerebildikleri kadar geriyorlar. E, ondan sonra da çok sert bir şekilde kırıyorlar. Sadece zamana e, yayarlar bunu. Onu söyleyeyim. Sadece zamana yayarlar. Yani ben şöyle söyleyeyim bu kırılım için. Bir geri sayım artık başlatıyorum S and P'de. Ee, bakalım nereye kadar çıkacak. Bir, ha, ama ana hedef tepe nokta üç bin altı yüz direnç noktasını hala ben e, direnç noktası olarak görüyorum. Ama şimdiden bir geri sayım başlatıyorum. Yani bir en azından ara düzeltme mahiyetinde de olsa bir geri sayım şart. Bir de bizim biliyorsunuz tarihsel analiz yöntemimiz var. Onu da birazdan bakalım. Bakın neler göreceğiz. Şimdi bizim tarihsel analiz yönteminde bin dokuz yüz seksen sekiz krizindeki fiyat hareketleriyle şimdi çok benzediğini ifade etmiştik. O zamanki düşüş bölgesiyle yaklaşık o zaman onda bir olmak kaydıyla üç bin yüz doksan altı bölgesinden tepki yaptığını ve iki kere bu bölgeyi denediğini ki aynı şekilde endeksin bu dönemde de iki kere dip bölgeyi üç bin iki yüz bölgesini denediğini biliyoruz. Ondan sonraki atağın sert bir şekilde devam ettiğini ve bölgesel olarak da bakın üç bin dört yüz yetmiş üç, üç bin dört yüz yetmiş üçe kadar atağın devam ettiğini görüyoruz. üç bin dört yüz yetmiş üç, üç bin dört yüz yetmiş beş, ondan sonraki süreçte ise sert iki günlük bir kırılım meydana geldi. Şimdi tarihsel olarak da bakıldığında bakın bu gösterge şuradaki kırılım eğer yaşanacak olursa, aynı şekilde yaşanacak olursa tam üç bin üç yüze kadar bir kırılımı beraberinde getiriyor. Tarihsel olarak eşitlemeli karşılaştırmalı analizde bu da karşımıza çıkıyor. Şimdi ben bölgesel olarak bu bölgede olduğumuzu düşünüyorum. Peki bu olmadı. Bu olmazsa ne olur derseniz yine tarihsel olarak belirtelim. Daha önceki hedeflediği bölgenin üstüne atar. Yani bu mumu şurası olarak kabul edelim. Şurası, şimdi burada yaşayacağız. Ondan sonra bakın hareketler bu. Yükseliş devam edecek üç bin altı yüze kadar. Yani yaklaşık yüzde beş daha buna benzer bir yapı olacak. Zikzak üç bin altı yüz üç bin yedi yüz. Ondan sonraki süreçte e, bu hareketler başlar. E, yani dediğim gibi bu kadar hızlı gitse bile tepelerde oyalandıktan sonra daha sert bir, yani şu yapmadığı düşüşü daha sert bir şekilde geri çekilmeyle yapacaktır diye belirtelim. Durum bu arkadaşlar. Yani tarihsel olarak burayı mı yaşıyoruz, burayı mı yaşıyoruz? Şurayı yaşıyorsak pazartesi, salı düşüş gelmesi lazım. Yok, burayı yaşıyorsak düşüşü bir süre erteler. erteler. E, tabii yaklaşık Seçime kadar, belki seçime yakın bir sürece kadar erteler. En az beş altı gün, beş işlem günü, yani iki hafta, iki hafta kadar düşüşü erteleyebilir o durumda. iki hafta kadar erteledikten sonra düşüş tekrar kendini gösterir. Neticede ben, ben burada olduğumuzu düşündüğümden Perşembe ve Cuma günü uyarı ikazlarımı videolarda çektim, yaptım ve bu düşüşün sert olacağını yaklaşık yüzde beş ve bu düşüşün de yine aynı şekilde bizim piyasamızda negatif etkileme ihtimalinin olduğunu düşündüm ve piyasalardan bir süre için çekilme, kendi adıma en azından pozisyon azaltma, portföy azaltma şeklinde gittiğimi, yani nakde geçme şekline gittiğimi belirttim, belirtmek istiyorum diğer bir deyişle. Durum bu. Herkese iyi günler. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak e, grafik okuma, bilgi verme, karşılaştırma, analiz yaparak e, endeks yorumu yapma şeklindedir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.